Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Gaziantep'te yoğun bakımda meydana gelen patlamaya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Koca'nın açıklamasında yangın oksijen vermek için kullandığımız cihazdan çıktı. yirmi yataklı yoğun bakımın yatan hasta sayısı on dokuz kişiydi. yedi vatandaşımız olay anında, bir vatandaşımız transfer sırasında, bir hastamızsa nakil yapılan hastanede dört buçuk saat sonra hayatını kaybetti. on dokuz takipli hastadan dokuz vatandaşımızı kaybettik.
Üç hastamız da kendi talepleriyle serviste yatan üç hastamızla birlikte on dört hastamız yoğun bakım servislerinde takip edilmektedirler. Bu arada müdahale etmeye çalışan on altı hastane personelinin de etkilendiğini gördük. Bununla ilgili yoğun bakımda yedi personelin yakın takibi yapılmakta. Kendilerini ziyaret ettik. Ciddi bir sorunlarının olmadığını zannediyorum. Bugün yoğun bakımda tedavileri tamamlanıp servise alınmaları mümkün olabilir.
Bakan Koca'nın ardından değerlendirmelerde bulunan Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise şu ifadeleri kullandı. Gaziantep'in, milletimizin başı sağ olsun. Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığımız soruşturmayı hemen başlattı. Ciddi bir şekilde görevlendirilen iki savcımız soruşturma yapıyor. Süreç hızlı ve rutin bir şekilde yerine getirilmektedir. Bu süreçle ilgili ihmal varsa titiz bir şekilde araştırılacaktır. Vatandaşlarımız müsterih olsun.
Görevlendirmiştir başsavcılığımız. İki savcı tüm süreçle ilgili yakından olayı takip etmekte, titiz bir şekilde soruşturmaktadır. Yedi kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturulmuştur. Konusunda teknik olarak uzman bu heyetin incelemeleri yapılmıştır. Süreç hızlı, titiz bir şekilde başsavcılık tarafından yerine getirilmektedir. İnsan canı en aziz, en değerli varlıktır ve buna yönelik bu süreçle ilgili bir ihmal ya da farklı herhangi bir e, konu varsa e, tüm olay bütün gerçekliğiyle titiz bir şekilde araştırılacaktır. İdari anlamda, adli anlamda tüm kurumlar bu konuda gereken ne varsa yapacaktır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Bu konuda titiz bir şekilde tüm çalışmalar sürecektir. Ben hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve yaralılara da Rabbimden acil şifalar diliyorum. Milletimizin, Gaziantep'imizin, şehrimizin başı sağ olsun. Rabbim bir daha böyle acılar hiç kimseye, hiçbir yerde yaşatmasın. Başımız sağ olsun.